Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün sizlerle bütün günahların babası olan büyük bir günahı konuşacağım ve bu günahı konuşurken Nurettin Topçu'nun Var Olmak kitabından bir bölümden istifade ederek bunu e, mütalaa edeceğiz, beraber müzakere edeceğiz. Şimdi günah, yeryüzü günahların vatanıdır. Günahsız olanlar dünyaya hiç gelmeyenlerdir. Rabbin huzuruna aslında günahsızlıkla değil, günahlarımızdan temizlene temizlene gidiyoruz. Yani günah bir nevi insanın bir e, beraber olduğu, beraber yaşadığı ve doğasında olan bir olgu. Yani yeri gelince günaha düşmek. Dolayısıyla yeryüzü aslında bir nevi günahkarların hani diyarı ve biz yeryüzünden gökyüzüne, hani ya da Rabbin huzuruna ya da cennete o günah yüklerimizden e, sıyrılarak, günahlarımızdan arınarak ve temizlenerek gideceğiz. Yoksa günah işlediğimizde e, umutsuzluğa kapılmayacağız. Tövbe, istiğfar ve arınmayla hem günahlardan arınacağız hem de o vatanı asli olan cennete doğru giden yolculuğumuza e, bir ivme vereceğiz. Fazilet dünyaya günahsız gelip buradan günahsız gitmek değil, günahlarından temizlenmesini bilmektir. Ebediliği fetheden kahramanlar, günahlardan temizlenen en ulvi, en muhteşem vasıtaları kullananlardır. Yani ebediliği açan, ebedilik iksirini elde eden, ebedilik anahtarını alıp o kapıları açan kahramanlar günahlarından en iyi şekilde temizlenenlerdir ve en muhteşem vasıtaları kullananlardır. Yoksa hiç günah işlemeyenler değil. Günahtan sevaba, şerden hayra kahraman bir atlayışla geçebilen cesur ruhlardır onlar. İşte onların diyor ya Kur'an-ı Kerim, ona da işaret olabilir. E, günahlarını e, sevaplara çevirdik. Günah nedir? Kimi güneşe tapmamıza günah, günah diyor. Kimi secdeye kapanmamaya günah diyor. Kiminde günah düşman kanı dökmemek, kiminde ise hayvan eti yemektir. Kimi kurban boğazlamamaya günah der, kimi bir karıncayı incitmeye günah der. Kiminde kibir günahtır, kiminde kibirin heykeli bir varlığa tapmamak günah olur. Kiminde kibir günahtır, kiminde kibirin heykeli bir varlığa tapmak günah olur. Bunların aslı nedir? Bütün bu tezatlı inanışların iç yüzü aranırsa tezattan kurtulmak kabil olacaktır. Zira bütün Bu günah unsurları hep birer yoldur, vasıtadır ve usuldür. Günahın kendisi ise bunların ötesinde, gayesinde pusu kurmuş, beklemektedir. Nedir o? O asıl günah, bütün günahların babası olan şey nedir? Asıl günah, bütün bu kötü vasıtaların gayesi olan günah. Hayvandan, hayvan olan bir ten kafesinden fırlayıp insanlığa doğru hamleler yapan varlığımızın insanlıktan hayvanlığa dönmek isteyişidir. Ya burada biraz tabii sosyal Darwinizm falan var ama onlara çok katılmadığımı biliyorsunuz zaten. Dünya hayatı bir yolculuktur. İnsan ruh sahibi oluşu ile hayvan olan bedeninin üstünde hakimiyet kurmuştur ve bedenin ihtiraslarına hükmetmektedir. Ruhun da bir gayesi var. O Allah'a doğru yolculuktadır. Ruhtan Allah'a götüren yolculuk, ruhun zaferlerle dolu yürüyüşüdür. Onun ebed, ebediyet ülkesine, ülkesindeki fetihleridir. Bu yolculukta her ricat, her geriye dönüş, hatta bazen yerinde uzun bir duraklayış dahi günahtır. Günah böylece ruhtan bedene, maddeye doğru bizi çeviren hareketin vasfı olur. Daima ileri gidiş, kendinden bir insan taşıyan ruhun tabii hareketi, geriye dönüşse onun günah işleyişidir. Madde olan ve maddenin ihtiraslarına sahip bulunan bedenden ruha ve onun eliyle Allah'a doğru gidiş fazilettir, hayırdır. O yani ruhun e, nurani dünyasında ve oradaki yürüyüş ve ilerleyiş hayırdır. Ama o hayvani bedenin ihtiraslarına esir düşmek ve onun güdümünde hareket etmek ise şerre gidiştir. Ruhun o yolculuğu ebediliğe ulaştırıcıdır. Bu yolculukta bedene sığınmak iştiyakıyla gerileyiş, Allah'tan kaçma, ruhu terk etme ve bedenine teslim olma günahtır, şerdir, ebedi hayatını kaybetmektir. Bu hareketin geniş bir tekniği vardır ve ondan günahın pek çok şekilleri doğmaktadır. Kendi ruh kuvvetine inanmamak günah olduğu gibi başkasının ruh hamlesini kırıcı hareketler yapmak, işte onun ruh dünyasını kırmak, ezmek, dökmek de günahtır. Allah'a götürücü yolculukta gayeyi karartan ve bu yolda yürüyenlerin yolunu şaşırtan günah olduğu gibi kendi ruh kuvvetimizi felce uğratan imansızlık da günahtır. Başkalarının ruh, ruh yolculuğuna ket vurmak da günahtır. Evet, yeis günahtır, ümitsizlik. Ümit ise ibadettir. Daima ileri götüren yolları tanımak ve tanıtmak en büyük sevap sayılır. Bu sebepten ilim ibadetlerin başında bulunur. Peki o en büyük günah ve asıl günah nedir? Hala onu söylemedi. İnsan sonsuzluk yolunun yolcusudur.
Allah'ı ancak o bulacaktır. Onun bu yürüyüşünü engellemekten daha büyük günah olur mu? Başkalarının ruh kuvvetini, ümit ve imanını felce uğratan, hatta zedeleyen bütün hareketlerimiz günahtır. İnsanı tahkir günah, günahı teşhir ise sade bir günah işlemekten daha günahtır. Burada tabi ayetlere hep referanslar var. Hani Allah yolundan insanları men edenden, Allah'ın mescitlerinden men edenden şeklinde daha zalim kim olabilir? Birçok ayet var. Sarhoş ve sefih insan günah işliyor. Çünkü kendi ruhunun hamlesini, ilerleyişini durduruyor. Ancak onun bu günahı günahların affedilmez, temizlenmez olanı değildir. Ondan daha ağır günah, hak yolunda yürüyenlerin yürüyüşünü engelleyen hareketlerdir. Onları bu yolculukta hareketsiz, dermansız bırakan, ruhlarına çevrilmiş suikastlerdir. Ruha bir sille olan hareket, onu arkadan vurmak demek olan dedikodu, hakkın yolunu şaşırtacak olan yalan ve fitne, ruhları zehirleyen haset ve onu büsbütün felce uğratıcı olan günahı teşhir, Allah yolcularını hep bir mabede doldurup yakmak manasına gelen zulüm büyük günahlardır. Bu hücumlara uğrayan insanın ümitleri, imanı ve bütün ruh kuvvetleri yıkılmıştır. Hakkı, hakka götürecek takatı, hakkı götürecek ve hakka yürüyecek takatı kalmamıştır. Bunların hepsi de insana zulüm teşkil eden günahlardır. Bütün günahların içerisinde hele bir tanesi var ki o hiç affedilmez, silinmez, temizlenmez, ortadan kalkmaz. Acaba nedir o günah? Zira o insan olan varlığı, Allah yolcusu olan ruhun varlığını ortadan kaldırır. Yani biz tabi bu böyle söyleyince hep şirk geliyor aklımıza. İşte affedilmeyecek o günah. Allah yolcusu olan ruhun varlığını ortadan kaldırır. İşte o büyük günah. Bizi her günaha vasıta olacak bir şer aleti haline çevirir o günah. İnsanda insanlığı telef ettirir. Günahlarımızın pek çoğu, belki de hepsi ondan doğmaktadır. Bu günah kendisine nüfuz ettiği, tahakküm ettiği, idare ettiği insanı gerçek varlığından ayırır ve koparır. Zeka ile birleşir, gururdan saltanatlar kurar, hisler, hislerle anlaşır, yani ittifak eder, hasetten ve hileden kılıçlar kuşanır, iradeye bağlanır ve imanı boğar.
Tahakküm ettiği varlığı etle tenin eşiğine kadar götürüp bırakır da kurtardığına inandırır. İnsanı insanlığı içinde kavurur, helak eder. Allah Allah. Bu günah, bu hiç affı olmayan ve insanlık içinde bulaşıcı bir hastalık halinde olan bu ifrit günah ne cinayettir ne de şehvet. Bu günah, bu tedavisi kabil olmayan ruh afeti, en büyük düşmanımız o, nefsine karşı samimiyetsizlik. Bakın, o bütün günahların babası, işte o asıl günah, bütün o günahları e, kaim eden, devam ettiren, o bütün o günahlardan dönüşü engelleyen neymiş? İnsanın kendine karşı samimiyetsiz olması. Nefsine karşı samimiyetsizlik çok önemli. Çünkü insan samimi olduğunda, kendine samimi olduğunda, kendini samimi tahlil ettiğinde, hayata samimi baktığında, durum ve duruşunu ve konumunu samimi bir surette gözden geçirdiğinde, vicdan, kalp ve ruhuna o samimiyetle müracaat ettiğinde doğru yolu buluyor ve yanlıştan dönüyor. Yoksa kendine karşı samimiyetsiz olup sürekli kendini kandırmaya ve dönüş yolunu tıkamaya ve kapatmaya devam ediyor. Bizzat kendi kendisiyle karşılaşamayan ruh, ruh afetlerinin en fecisine uğratılmıştır. Samimiyetsiz insan samimi olmadığını bilseydi belki kurtulurdu. Fakat o kendi içinden şaşırtılmıştır. Muzafferdir, varlıklıdır, kuvvetlidir, akıllıdır zanneder. O neden korksun ki? Zira en büyük ve asıl düşmanı kendi varlığında, kendi nefsinde pusu kuran yabancı varlıktır. Ve o kurdun gövdenin içerisine girdiğinin farkında değildir. İşte bu meş'um yabancı, bu uğursuz yabancı onun muvaffakiyetidir, başarısıdır, kuvvetidir, aklıdır. Akıl sandığı gafletidir. Lakin sonunda anlayacak. Bu büyük bir sadme, darbe onu sarsacak, varlığında kıyamet koparır da muvaffakiyet, kuvvet, akıl denen o yabancılar tahtından devrilirlerse o zaman anlar belki. Ne zaman anlarmış? O samimiyetsiz gidişin samimiyetsiz olduğunu, ancak büyük bir sadme, bir e, darbeyle birlikte kuvvetli bir ameliyat cerrahiye olur da kendini kandırdığı o başarılar, o kuvvetler ve o akılların aldatıcı unsurlar olduğunu anlar ve onları devirirse belki o zaman anlar. Bu günahın sahipleri ekseriye mağrur başlardır, gururlu kafalardır. Kimi adam taşlar, şeytan taşlıyorum diye. Kimi ülkeleri yıkar, fetihler yaptım diye. Kimi şeytana tapar, İbadet oldu diye fatihleri, abidleri ve daha nice hayat kahramanlarını telef eden işte odur. O büyük günah samimiyetsizliktir. İnsanın kendine karşı samimi olmaması ve davranmaması. Ona, o menhus ruh felcine alim de uğrar, zahit de uğrar. Kuvvetli de, zayıf da o çukura yuvarlanır ve hepsi orada kendini kaybeder. Bunun herhangi bir seçimi, seçeneği yoktur. Alime de uğrar, zahide de. Dünyapereste uğrar ve belki hiç gitmez. İnsanlar hep bu bataklıkta birbirlerini kaybederler. İnsanlığın helak olduğu gaza, savaş işte odur. O kaybediş. Bütün günahlar affedilse de o insanın kendi nefsine karşı samimi olmaması affedilmez. Umarım faydalı olmuştur. Velhamdülillah Rabbil Alemin.